Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terör örgütü PKK'nın Irak'taki önemli merkezlerinden biri olan Mahmur Kampı ile ilgili sözleri dış basında geniş yer buldu. Uluslararası basın, "Türkiye geniş çaplı operasyona hazırlanıyor" ifadelerine yer verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı TRT yayınında, terör örgütü PKK'nın Irak'taki önemli merkezlerinden biri olan Mahmur ile ilgili operasyon sinyali vermişti. Mahmur Kandil'in kuluçka yuvası. Erdoğan, "Bu akşam ilk defa söyleyeceğim. Biz Mahmur meselesini de en az Kandil kadar önemsiyoruz. Çünkü Mahmur, Kandil'in adeta kuluçka yuvasıdır.
BM
Temizlemediği takdirde bir BM üyesi olarak biz temizleriz" demişti. Mahmur Kampı nerede? Mahmur Kampı, Erbil kent merkezine 65 kilometre uzaklıktaki Mahmur ilçesinde yer alıyor. Mahmur Kampı'nın arkasındaki Karacak Dağı da terör örgütü PKK'nın konuşlandığı alanlardan biri.
Ayrıca,
İlçe çevresinde PKK'ya ait kontrol noktaları olduğu biliniyor. Irak'taki PKK yapılanması. Açıklamalar dünya basınında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri dış basında geniş yankı uyandırdı. Birçok medya kuruluşu Erdoğan'ın ifadelerini Türkiye'nin geniş çaplı bir operasyona hazırlandığına dair ifadelerle okuyucularına aktardı.
İngiliz
Haber ajansı Reuters Haber Ajansı, Erdoğan, Türkiye'nin Irak'ın derinliklerindeki mülteci kampını hedef alabileceğini söyledi ifadesini kullandı. İsrail'in Jerusalem Post gazetesi, PKK'lılar için Kürt militanlar ifadesini kullanarak, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Kürt militanlar için güvenli bir sığınak sağladığını söylediği bir mülteci kampını temizleyeceğini söyledi şeklinde okuyucularına aktardı.